Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Gündeme bomba. Erdoğan dört yüzü aştı. Cumhur İttifakı'nı oluşturan temel partilerden bir tanesinin genel başkanıyla karşılaştığım davette sohbet ederken iki önemli konuyu gündeme getirdim. Sordum, Öcalan'a umut hakkıyla af getirilerek İmralı'dan kurtulması gerçekleşir mi? Genel başkan şöyle anlattı. Çok uzak bir ihtimal. Cumhur İttifakı içinde parçalanmaya neden olur. Ancak P K K ve Suriye'deki P Y D gerçekten silahları teslim ederler ve suçlu teröristleri teslim ederlerse suça karışmamış olanlar için şartlı af düşünülebilir. Öcalan'ın umut hakkı ancak devletin terör belasından tamamen kurtulmasından, Suriye'de de sınır ötesi tehdidin kalkmasından ve silahlı kuvvetlerin sınır ötesi görevinin sona ermesinden sonra gündeme gelebilir. Sordum, iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi bir anayasa değişikliği gerçekleşir mi? Genel Başkan şöyle anlattı. Cumhurbaşkanımıza yakın kadroyla yaptığımız görüşmelerden öğreniyoruz ki, Sayın Cumhurbaşkanımızın temasları sonucunda Cumhur İttifakı'nın meclisteki sandalye sayısı artıyor. Sordum, temenni mi, kesin bilgi mi? Genel Başkan şöyle anlattı. Hayır, temenni değil. Yeni anayasa metni meclise sunulduğunda yapılacak oylamada göreceksiniz ki Sayın Erdoğan dört yüz oy barajını aşacak. Sordum, bu rakamı aşmak milletvekili transferiyle mi, Cumhur İttifakı dışındaki partilerden destek alarak mı gerçekleşecek? Genel Başkan şöyle anlattı. Şimdi bu detayları anlatmayayım. Ancak siyasetin genel akışı içinde şu siyasi tabloyu göz önüne almak gerekir. Sayın Erdoğan'ın Esad'ın Suriye'den kaçması, başarılı Trump zirvesi, Gazze çözümüne katkısı, terörsüz Türkiye kapsamında P K K'nın kendisini feshetmesi oylarının artmasına neden oluyor. Ayrıca C H P'nin içindeki parçalanma ve tutuklu belediye başkanlarının iddianamelerinin açıklanması da milletin C H P'ye güvensizliğini artıracak. Cumhur İttifakı'nı ise güçlendirecek. Sordum, ya ekonomik kriz nasıl önlenecek? Genel Başkan şöyle anlattı. Elbette önemli ama seçim yaklaştığında unutmayın ki iktidar kapattığı muslukları açar. Emekliye, asgari ücretliye, memura vereceği zamlarla kötü günleri unutturur. Dedim ki evdeki hesap çarşıya uyar mı göreceğiz. Yeni Çağ İnternet Yayınları'nın genel yayın yönetmenliği görevine getirilen deneyimli meslektaşımız Hakan Çelenk getirildi ve şunları söyledi. Mesleki yolculuğumun otuz ikinci yılında beni Yeni Çağ'a getirdi. Güncel bir yayın söz konusu olduğunda haber takipçilerinin neyi sorduğu bellidir. Ne değişecek? İlki temel fonksiyonumuz habercilik. Varlık nedenimiz budur. Mottom şudur. Habere süt gibi, ekmek gibi her gün ihtiyacımız var. Artık daha fazla özel haber, analiz, röportaj olacak. Güncel yayının ikinci bölümü yazar ve yorumcu kadrosudur. Yayına kimlik verir.
Atatürk milliyetçisi mevcut Yeni Çağ kadrosu kimlik anlamında övgüleri hak ediyor. Kaldı ki Yeni Çağ'ın patronu Ahmet Çelik'in çizgisi zaten yayının Atatürkçü kimliğini en güzel şekilde anlatmaya yeter. Temel ideolojim emekse diğer ideolojim herkesin haber alma hakkıdır. Hakikatlere ihanet etmeyeceğiz. Merak etmeyin, otuz iki yıllık emeği çöpe atmam. Yeni Çağ ailesine katılan Hakan Çelenk kardeşime başarılar diliyorum. Fatih Altaylı diyor ki, açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bu millet size seçilebilin diye anayasa yaptırmayacak. Yeni bir anayasa yapılacaksa devletin ve milletin ihtiyaçlarına tamamen uymak zorundadır.